Evet arkadaşlar. Yine bir hararet sorunu. Aracımız Opel Omega. Güzel bir araç. Ama ilk defa başımıza gelen bir arızayla karşılaştık. Arabada hararet olayı var. Bunu tekrar yerine koydum ben. Şu an şu devir daimi takan ustaya küfür edecektim ama etmiyorum. Bu böyle bir mantık değil. Şuradan nasıl gösterebilirim size? Şöyle bir yaklaştırayım. Şu devir daimin takılış şeklini bir görün. Ben bunu çıkardım fakat geri yerine koydum. Şuradan şöyle göstereyim size. Şu tırnağı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu devir daim normalde bu şekilde takılmış. Bunu becerebilen usta, geçmişine tükürdüm ustası nasıl becerdiyse bu devir daim buraya bu şekilde takılması lazım. Yani şu tırnak, şurada gördüğümüz tırnak, şurası, şu parça üste gelmesi lazım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu şekilde bu konumu böyle koymuş. Bu şerefsiz. Şu çarkı görüyor musunuz? Biz bunu böyle ters çevirip tekrar monte edeceğiz. Bu sefer buradan suyu alıp çeviremiyor devir daim. Ben ilk defa böyle bir arızayla karşılaştım. En azından söktüğü gibi taksalar hiçbir zorluğumuz olmayacak. Ama bunu dahi beceremeyen ustalarımız var. Yazıklar olsun diyorum. Kendi mesleğimden utanıyorum. Meslektaşlarımdan utanıyorum. 3 gündür bu arıza için uğraşıyoruz. Ama sonlandıracağız nasip olursa.